Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bir süredir yoktum çünkü işte sınav dönemi denk geldi. Ondan sonra stajım denk geldi falan. Uzun süredir video atamıyorum. Herhalde en son cevaplı soruları attım Dicle ile beraber. İstanbul'a gidiyorum şimdi. Bizimkilerle buluşacağım. Sema ile Merve ile. Şimdi tren garına geldim bu arada. Tren bekliyorum. Trenden sonra Gebze'ye gideceğim. Adapazarı Gebze. Merve ile Sema ile buluşacağım. Tipim bu arada çok kötü. Çünkü daha yeni kalktım.
Çeşme'de biraz zaman geçirdik. Biraz orada takıldık.
Marmara gidelim, sonra tekrar açarız. Hoş geldiniz.
Güvenlikler bizi kovalamasın diye.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik, oturuyoruz. Niye gözüme sokuyorum? Kahve içiyoruz. Ben yine Ayşe dediğimiz için kamerayı onlara veriyorum. Bakalım neler anlatacaklar.
Ben elimde mi konuşayım? Arkadaşlar
Nerene koymak istersen orada konuşabiliriz.
ben görmesi saçım nasıl olmuş bu arada? Kimse saçıma bir şey demedi.
Güzel olmuş.
Saçımı kestirdim.
Evet.
Bu da Merve.
Ve değiştirecektim bir saniye.
Neyse biz buluştuk işte. Star'da buluştuk.
Biliyorsun onu anlayamadım.
Karabük'ü yad etmek için burada buluştuk. Karabük'e dönmek için gün saydığımız doğrudur. Ben doğru yere mi bakıyorum? Kendime bakıyorum.
Kamera şurada.
Ama oraya bakınca sanki... Yok, ben kendime bakmak istiyorum.
Bak işte görüşürüz.
Neyse işte öyle. Merve ile bugün. Merve uzun süredir İstanbul'da ama bir kere buluştuk sadece.
Ben siz beni görmeyeli A101'de işe başladım. Maaşımı aldım, köşeme çekildim.
Neyse işte biz Karabük'ü çok özledik. Bir an önce dönmek. Yalan söyleme. Sen de geçen beni aramıştı ki ne zaman Karabük'e gidiyoruz? Açılsın en erken biz.
Hayır.
Merve bunu önerdi. Bunu içiyoruz o yüzden.
Açıkla onu, o ne?
Marka şey yaptım. Beri hibiskuslu frozen içiyormuşuz.
Az önce söyledik ya, Starbucks dedik az önce.
Evet doğru. Neyse işte öyle. Ben staja başlayacağım. Yağız başladı. Ben daha başlayamadım.
Gizlilik esaslı bir yerde başladı Yağız.
Gizlilik esas.
İsim veremiyoruz.
İsim veremiyoruz o yüzden.
Ben en kısa sürede memleketime geri döneceğim. Yeğenimin doğum günü var 16'sında. Doğum gününe kalacağım. Yoksa ben yarın çarşamba akşam gitmeyi düşünüyorum.
Kaçırıyorum. Ağustos'ta festival vardı. Ona
Hadi ya.
Harbiye'de yakalarız yine.
hiçbirine gidemiyorum. Ya 1 Ağustos'ta Manifest'in konseri vardı.
Hiçbirinden haberim yok.
Şeyde mi, Yeni Kapı?
Çok gitmek isterdim o konsere ama gidemiyorum. Olsun.
Safranbolu'ya gelirler belki.
<laughs>
Düşünemiyorum.
Tabii canım. Turneye çıkınca ilk gidecekleri yer orası arkadaşlar. Ben denize gittim.
Ve kızarmış piliç olup geri döndü.
Ahmet.
<laughs> O kadar kötü yandım ki. Zaten hayatımda 2 kere denize gittim. Birinde kollarım yandı. Şimdi sırtım inanılmaz feci yandı. Birinci derece ile ikinci derecede arasındaymış. ChatGPT ile konuştuk bu durumu. <laughs> Doktorum oydu bu süreçte.
Cildiye doktoru.
Evet, doktorum oydu bu süreçte. Atlattık ama. 3 gün sırtımın üstüne yatamadım ya.
Evet arkadaşlar, Sema o kadar yandı ki yani düşünün 3 gün boyunca bizimle konuşmaya ara vermiş. Diyor ki 3 gün boyunca ben yokum. Dedim neden?
Mental olarak çok kötü.
Çünkü sırtım yandı.
Abi uyuyamıyordum ya gece.
Uyku hapı diye bir şey keşfetmişler.
Sırtımın üstüne yatamıyorum.
Tam yüzüstü <laughs> sen de.
Çok rahatsız edici.
Evet, 10 saattir ışığın yanmasını bekliyoruz.
Lan gelsene buraya.
Köpek ezecekler, çok yakın duruyor.
Hadi de bakalım kalkmayabiliyorum. Bak. Bak o da geçiyor.
<laughs> İnsanları takip ediyor bence. Arkadaşlar,
Biz sahilde yemek yiyeceğiz.
Merve burger aldı. Biz de pizza aldık. Migros'tan bekliyoruz.
Bekliyoruz.
İnşallah bizi dışarı atmazlar. Şu an çok korkuyorum. Güvenlik vardı çünkü şurada az önce. Benim güvenlik fobim oluştu. Bugün
Özel miydi?
Yasak bir şey değil ki ya.
bana gelince çekilmiyor. Şimdi pizzamızı bekliyoruz.
Ay.
Sen ikili mi aldın?
1000 lira ver.
Yo.
Ne aldın?
Buraya çıkmıyor.
Ne kadar?
255.
De aç kalacağız. 150 lira pizza.
Parası Migros olsaydı.
Bir şey diyeceğim, şey istemediğinden emin misin?
Hadi canım.
Patates benim şu an bir canım istedi.
Patates.
Yemez miyiz?
Ya boşuna gitme bence.
Yemeklerimizi aldık ve
Gidiyoruz.
çömecek bir yer arıyorum. Çömecek bir yer, <laughs> oturacak bir yer bulmaya çalışıyoruz. Çocuk niye ısırdığını bilmiyoruz. Çocuk niye ısırıyor? Çocuk niye?
Masa kira.
Söyleyip durma, yapışacaklar götümüze.
Onların belirlediği yerde mi oturuyor?
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ ol yani.
Merve hamburger aldı.
Yok abicim, Allah Allah.
Ben sonra gittim patates aldım.
Gideceğim pizzaları kapatacağım birazdan.
Masa ikramımız olsun.
Ay.
Evet, tatlı.
Sağ ol abi. Sağ olasın.
<laughs>
Bunların arasında mı? Yok, lazım değil. Yok, sağ olasın. Allah razı olsun.
Ben de sandım ki sadece o bize özel öyle bir şey söyledi.
Bir şey diyeceğim, her yer istemiyoruz. Ya o zaman olabilir. <laughs>
Buraya oturalım, buraya, buraya, buraya.
Oturalım.
Buraya. Hayır, denizde full görüyor ya burada.
Manzara. Burger King.
Hayır. Karabük'te bir patates.
Karabük şey olmuş.
Ya bu ama seninki soğuduğu için belki.
Yok kanka. Zaten benim ekmeğim ısırılmıyor.
Bu ne?
Oraya zoomlamak istemedim şu anda.
Çok istiyorum onu.
Senin tepkini zoomladım onun yerine.
Çok güzel ya.
Pantolonum kırıştı ya.
Bir şey diyeceğim.
Düşünsenize ölüyorum keneden, bu da son videom.
Bu arada şey içi
Bir de şey diyorum, böcek yüzünden ölmek istemem.
Yağız bana jambonlu pizzasından şey ikram etti.
ama şey dana jambon arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın.
Yani sadece kaşardan oluşuyor. <laughs>
Arkadaşlar biz ne yapmışız 3 yarım akıllı olarak? İçecek aldık 1 litrelik kola.
Benim kolum niye buraya
Video çekiyordum ya. 2 kişi içeceğiz. Ama biz bardak almadık. Sonra ben de gittim Burger King'e, dedim ki 2 tane bardak alabilir miyim parasıyla? Oradaki adam dedi ki bardak satmıyoruz.
10 tanesi 40 lira desenli. Desensize baktım 80 lira. Bu fiyatlar. Alın ketçap yiyin.
Ya acı sostan çok şikayet ettiniz. <laughs>
Verdi ketçap.
Tamam da kanka bunda da yok ki, ne yiyeceğiz?
Bu arada ben alırken 2 ketçap 2 mayonez seçtim. 2 mayonez 1 acı sos arkadaşlar.
Para ünlü bir vlogçu falan. Vlogçu. Bizi ünlü bir vlogçu sanıyorlar.
Evet. O sırada Yağız'ın kaç takipçin oldu?
Kenarları çok sert. 100.
151.
Oha.
Aha.
Kimlerle anlaşma imzaladım bu süreçte?
Kimseyle anlaşma imzalamadım.
Sen de ona gittim hadi.
Hayır, şey çocuktan bahsediyorum. Short sattım ben geçen. Bir tane bebek.
Hı.
Görmediniz mi?
Gördüm.
63 bin izlendi o.
Ne?
Kamp sandalyeleri var ya, 5 tane falan var.
Hı.
Açıyoruz buraya. Kamp sandalyesi <laughs> kiralamak ister misiniz?
İş. Ama 5 tane sadece. Bakın. Sırtıma kene mi geldi acaba?
Saçma.
Bir kaşıntı hissettim. Peki ıslak mendilimiz var mı?
Bende vardır.
Denizimiz var. Olmaz mı?
Ama ben daha fazla.
Bir ellerimi şurada 2 dakika çırp
Akşam güneşi gene bana vurdu ya.
mıydı?
<laughs> Hayır, akşam güzeli sabah. Harbiden anla.
Dedi ya.
Aman açık.
Evet. Gereksiz bir vurmuş.
Scooter sürüyor adam. Şu bisiklet yolunda sürüyor. Hep önünde birileri çıkıyor. Hepsine <laughs> bağırıyor.
Merve'nin bir huyu var arkadaşlar. Her döker.
Üstüne.
Üstüme. Ya üstüme olmasına şart değil. Her yere dökebilirim ama üstüme ayrı bir seviyorum.
Girdin mi, memnun musun?
Allığıma bakın. Bir de highlighter'ıma bakın. Görebiliyor musunuz?
Daha demin kalori yemek için böyle yapıyordum ya, hala böyle yapacağımı zannediyorum.
Biri Yağız'ın güzel şey kafama nasıl eserse.
Ben de düzen yap. Ya
Karabük'te <laughs> güvenliklerle ne?
Sen Amerika'ya gidip çekmemiş bir insansın yani. Çekecek bir şey olsa çekmiyorsun sen.
ve Amerika'da da bir şey çekemezdim çünkü çok stabil bir hayatım vardı. İş, yurt, iş, yurt, iş, yurt. Arada bir dışarı çıkıyorduk. Her neyse arkadaşlar, Sema şu an video, story atmaya çalışıyor.
Bir şey diyeceğim bir saniye.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeklerimizi yedik. Birazcık daha muhabbet ettikten sonra fotoğraf çekilme faslına geçeceğiz.
Ha.
Her neyse işte fotoğraf çekerken yine video çekeriz.
Kulağıma doğru söyle.
Sema kapat videoyu.
<laughs> Dedikodumuz yarım kalıyor.
Arkadaşlar az önce ne oldu biliyor musunuz? Yürüyoruz. Ondan sonra Merve'ye dedim ki bir tane teyze fotoğraf çekiliyor şu kayalıklarda. Dedim ki git dedim fotoğraf çekil 100 lira. Sonra <laughs> o da dedi ki teyze
Hayır ama geçiyorduk oradan. Geçtik sonra Merve böyle yaptı. Benimle çekilmiyor.
Abla be sen hep tek çekiniyorsun.
hep tek çekiyorsun, hiç benimle çekilmiyorsun dedi. Sonrasını Merve anlatsın.
Sonra kadın dedi ki sen de artistsin dedi.
Sonra
Hayır dedim. Tamam sen nesin?
Ya nasıl tutuyorsun şunu?
Sen nesin peki dedi. Öğrenciyim ben onun. Tamam gel çekinek dedi. Sonra dedi ki ama ben artist annesi. <laughs> O dedim ben önce dalga geçiyoruz. Adam dedi ki o artist annesi ama sen kimsin <laughs>
Artist dedi de şey, Gönül Dağı'nda Ramazan diye bir
yok artık öyle mi?
Ama adam hakikaten artist.
karakter varmış.
Ve galiba ünlü, ya galiba değil, ünlü bir artist.
Adı Cihat.
<laughs> Ünlü bir oyuncuymuş bu arada. Gönül Dağı Ramazan Şov. Şuraları koymaya çalışsam koyabilirsem. Öyle yani artık. Ne ki?
Biliyor musun? Fakir olduğumu biliyorlar ya.
Sen buraya fotoğrafını koy Merve'yle, belki denk gelir.
Ablamlarım, yeğenlerim falan hep şey yapıyor. Teyze ne yapsak şunu yaparsın. Ben
Yani normalde bence birbirimize asla böyle bir teklif yapmayız. Bir yapacağımız tuttu. O da artist annesine denk geldi.
O da Merve'ye denk gelince hemen yaptı yani.
işte fakir olmak arkadaşlar her zaman sizi kurtarabilir.
Edis, martılarım burada.
Oha bunu koyma. Saçma bir.
Evet. Bir şey diyeceğim, keşke şey deseydik. Biz de YouTuber'ız.
Aa.
Hiç aklımıza gelmedi. Neden böyle bir şey dedim?
Kadın da çok umursardı zaten. Cihat'a mı söyleyecekti? Gönül Dağı'nda. <laughs> Yağız Efe Ünsal'ın YouTube kanalı.
La ünlü birisi o adam. Nasıl bilmiyorsunuz?
Ben biliyorum adamı.
Ya ben de çok böyle birebir takip ettiğim bir insan değil ama şey biliyorum yani böyle.
Ben de biliyorum.
Gönül Dağı Ramazan dedi değil mi?
Postüren.
Cihat, adamın adı Cihat.
Cihat mı? Baksana.
Dedi ki şey, siz
Evet, bıyıklı adam var dedi.
Şuradan çıkmamız lazım.
öğrenci misiniz? Evet dedik. Biz de dedi, nerede yaşıyoruz dedik? Konya.
Konya'da ama
Konyalıymış. Buraya oğlunun yanına
Ama
Ankara'da yaşıyormuş.
gelmiş.
oğlum burada çok.
One day later.
Evet arkadaşlar, yine biz, yine biz, yine biz.
Evet arkadaşlar.
Merve ve ben. Bugün Sema Hanım da gelecek normalde ama Sema'nın bugün halasında aşure yapmaya gitmişler. Ondan sonra işte onu bekliyoruz. Şu an nereye gittiğimizi bilmiyorum bu arada. Evet, Merve'yle kitap bakıyoruz. Paramız yok ama kitap alacağız. Değil mi Merve?
Evet.
Teyzeden Abası Yamuk kitabı.
Evet. Seçme hikayeler. 0-5 yaş bir çocukla kitap okuyormuş gibi hissediyorum kendime. Gördüğü kitaba aşık, görmediği yaklaşık bir kitap 400 lira. Ama hala kitap almak istiyor ve aç olduğumu ve tuvaletim geldiğini söylediğim halde. Evet arkadaşlar, sonunda kitapçıdan çıktık. Değil mi Merve?
Artık yeni iki tane kitabım var. 50.
240 lira mı? 50 lira mı? 250 lira verdiği Merve. Şu an rahatladığını düşünüyorum.
Mutluyum.
Aa, burası neresi biliyor musun? Orkun Işıtmak bir video çekmişti bir ara. İşte en pahalı ürünü kim yapacak diye.
Evet.
O Subway burası.
Ha?
Evet.
Burada da yiyebiliriz yani. Çok problem değil.
Gel gidelim, zaten bu tarafa doğru döneceğiz galiba.
Nereye doğru?
Bu tarafa doğru.
Şaka mı? Biz her
Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yemeye geldik. Merve'ninki hala gelmedi. Ne söylemek istersin?
Bir tane yonca evcimeğe benziyor.
Ama o değil.
Evet, o değil ama. Farımı gösterdim. Öyle. Evet arkadaşlar.
Biz konsere geç kalacağız.
Evet. Yemek yiyelim ama yemek önemli. Kitabım var, yemeğim var. Sema gel.
Neyse, yemek yiyelim, sonra konser alanına doğru geçeceğiz. <gasps> Evet arkadaşlar, biz oturduk bir kafeye. Merve çok mutlu. Kahve söylemiştim arkadaşlar. Ondan sonra benim kahvem gitmiş, Merve'nin önüne bırakmış. Buyurun white mocha'nız diye. <laughs> Sonra Merve demiş ki böyle bakmış garson, garson da Merve'ye bakmış falan. Hala Sema'yı bekliyoruz. Sema geç kalacak. İçecektim alsam. Merve kafasını kaşıyor white mocha içemediği için. Değil mi Merve?
Evet ya.
İşte hayat, sen nelere kadirsin. Hı hı.
Gloss'umu süreyim hemen. Daha böyle bütünleyici, tamamlayıcı olacak.
100 bininciye gösteriyor göz makyajını bu arada.
Sema da kahve istiyormuş. Hı hı.
Öyle mi yazdın?
Evet.
Erken gelirse içer.
Öyle. Birazcık üzüldüm ama sonra geçti. Sema nerede şu an?
Bilmiyorum ki. Arasana.
Benim telefonum bozuk da iletişim kurmak çok zor oluyor.
Evet, Merve'yi arıyoruz ve ulaşamıyoruz.
Ben de telefon bekliyorum seni. <laughs> Neredesin? Metroda mısın? Tamam.
Konum açıp gelsin şeyden sonra. Duyuyor musun? Konum açıp da gel. Biz geldik Harbiye'ye.
Arkadaşlar bakın.
Herkes bir şey gösteriyor.
Elsa ve ben.
Elsa ile fotoğraf çektik. Onu koyacağım bu arada buraya.
Koy. Bunu koy.
Şuraya koyuyorum.
Bu çok güzel.
Ben o sırada sıra tutuyordum.
Evet, o sırada sıra tutuyordu.
Efsane fotoğraf çekilemedim ve kitap okudum.
Şimdi çekiliriz, seninle de gideriz. Ve kitap okumaya başladı arkadaşlar. Çalışkan birisi olmaya başladı. Teşekkürler.
Ne kadar abi? Ben istiyorum. Hangi renk?
Mor.
Mor değil mi? Bence de mor.
Sen alacak mı? Evet, bandana aldım. Kolay gelsin.
Sen de siyah alsaydın.
Arkadaşlar bunu aldılar. Dolu kadehi ters tut. Sen de mor aldın. Birini siyah alsaydı keşke.
Sen niye siyah almadın?
Ben önce mor dedim zaten.
Ya yalan söyleme. Ben böyle takılacağım. Tabii böyle değil de.
Bir şey diyeceğim.
Biraz olmadı.
Geçen Semicenk'te de satıyorlardı bu arada ondan. Ben almadım ve galiba 100 liraydı o zaman. <laughs> Merve'nin
Benim bildiğim maç
buna. Kanka yardım et şuna.
Hayır dur, hallettim. Boynuma bağlasam. Şöyleli. Neyse bunu aldık, anı kalsın işte.
Birini siyah alsın.
Sen al.
Ben almayacağım. Yok abi, ben almayacağım. Bu Kültür AŞ'nin bir tane uygulaması var Radar diye. Onda da şey yapıyorlar, böyle koltuk senin diye bir uygulama var. 24 yaş altı gençlere Harbiye'deki konserlerde kalan boş koltukları veriyorlar. Onu bekliyoruz şimdi, böyle bir sıra var. Saat 9'dan itibaren almaya başlıyorlar genelde. Ve saat 7. Ve 2 saatimiz var. Sema çok mutlu.
Evet.
Biz konsere geç kalmadık. Ama sıra birazcık
Az az bir şey yok.
uzun oldu.
Bunları mı soksak ya?
Ağlama ihtimali mi var?
Aldık da.
Çantana bağla. He? Var. Evet. Evet, almam ihtimali var.
Ya yetmezse bana?
Dedim ben size 6'da gelelim diye.
Neyse belki bana kadar yeter, size yetmez.
Ha. Ha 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 ha.
Girerim ki.
Şakacı. Mesela atıyorum biz ikimiz girsek Merve giremese. <laughs> Çok epik olmaz mı?
Çok üzücü olur, epik olmaz. Dersin ki benim bundanım var, beni lütfen alın.
Oha çok kötü olur.
Aşırı kötü olur.
Sema girse biz ikimiz <laughs> girmesek peki?
O güzel olur. Belki alırlar.
Ne kadardı?
900.
Aa.
600'e mi düştü sonra?
Yok galiba 1200'ü 900'e mi düşmüş öyle bir şeydi.
Şey var ya, yüzde kaç indirim vardı? Biletix'in bilmem kaçıncı indirim özel.
Neydi? O yeteneksizsinizdi.
Hayır, o Biletix'in bütün şeylerine geçerli.
Bilmiyorum. Neyse şimdi kapıya içeri girmeyi bekliyoruz. İnşallah gireriz.
Bunu mu atayım?
Arkadaşlar sıkıntıdan oyun oynuyoruz.
Niğde mi? Harika acı biraz dik bari.
Hadi.
Ne dedin en son?
Niğde.
Erik.
Kiraz.
Zakkum.
Ne?
Yalı.
Irak. Uzak Irak. Uzak anlamında Irak.
Komşu.
Ulak.
Ulak.
Duman basket yok sanki.
Matrix. Evet. Arkadaşlar az önce bizi kaydırdılar oyun oynarken.
Arkadaşlar şurada oturuyordum.
Kaydığımız yerde de şurada
Kaydığımız yerde kene gördüm. Yemin ederim burama ne oldu? Niye kızardı ya?
Kene mi ısırdı?
<laughs> Kene gördüm, yürüyordu. Hemen kalktım. Umarım başka bir kene beni ısırmamıştır.
Sonra Kene'yi öldürdüler ve Kene'nin çocukları sonra intikam almaya gelecek arkadaşlar.
Neyse kene beni ısırmamıştır umarım.
Isırsa bence hissederdi.
Yuh sen de öyle bir şey mi bu?
Ölmeye başlıyorsun sonuçta.
Saçmalama.
Önümüzde 37 kişi var. Biz 40.'yız.
Merve, kene ısırsa hisseder miyim ısırdığını?
40. mıyız? Alırlarsa kesin gireriz bu arada.
Kene ısırsa hisseder miyim ısırdığını? Hayır.
Taşınmaya başlarım.
Bak her yerim kaşınıyor şu anda.
Bak. O şeyden, huylanmandan. Yani.
A few moments later.
Arkadaşlar girdi. Çok iyi. Şu an çıkıyoruz. Ne düşünüyorsun?
Harika bir giriş yaptılar. Bayıldık.
Bu kadardı. Hadi bay. Arkadaşlar saat 22.44. Konserden çıktık ve <laughs> metroya yetişmeye çalışıyoruz. Son metro aslında 12'de ama benim Marmaray'ım en son 11.30'da Yeni Kapı'dan ve buradan neredeyse 20 dakika falan şey sürüyor Hacı Osman metrosu. O yüzden o kadar hızlıyoruz ki. Tipime bakın, gecenin saat 11'e ve terledim. Çok komiyiz. Bir ara <laughs> merdiven çıkıyorduk katılımcı. Bir baktım Merve'yle. Sen de buluşacağız bence. Yani evden kaçmaya falan ihtiyacı var bence. Var mı öyle bir ihtiyacı? Evden kaçma ihtiyacı.
Bunu söylemiştim.
Evde oturmak mı istiyorsun? Ha, Çibo'yu hatırladım. Buradan sola döneceğiz. Neyse.
Arkadaşlar Çin'e gördüğümü söylemiş miydim?
Galiba anlatmıştık. Neyse.
Ne gördük?
Bugün bu kadar. Yani bu vlog bu kadardı. İzlediğiniz için <laughs> teşekkürler. Biz koşmaya devam ediyoruz da. Bye bye.